Kafkasya'daki etnik grupların çeşitliliği de istikrar sağlanmasının önünde ciddi bir engel teşkil ediyor diyebiliriz. Bölgede elliden fazla etnik grup yaşıyor. Gelin bu grupları kısaca bir tanıyalım.
Kafkaslardaki etnik grupların çeşitliliği mevcut sorunların çözümünü karmaşıklaştırıyor. Bölgede yedi milyonla en fazla nüfusa sahip olan Gürcistan, son yıllarda büyük göç veren Ermenistan ve irili ufaklı Hristiyan topluluklara rağmen Kafkaslar'da İslam kültürü baskın geliyor. Dağıstan, Çeçenistan ve İnguşetya gibi Rus cumhuriyetlerinin yanı sıra Azerbaycan'ın her geçen gün güçlenmesi, orta vadede Kafkasların Müslümanlar açısından yeni bir güç merkezi haline geleceğine işaret ediyor. Özellikle Dağıstan'da farklı dil ve kültürlere mensup halkların yüksek sayısı bölgede yaşayan Kafkas kökenlilerin Rusça üzerinden iletişimini gerektiriyor. Sovyetler döneminde baskı altında kalan Kafkas halkları federasyonun kuruluşuyla ekonomik refah ve toplumsal huzura kavuşmayı hedefliyordu. Ancak Rusya genelindeki önyargılı yaklaşımlar bölgede süren çatışmalar ve büyük şehirlere sıçrayan eylemlerle birleşince Kafkas kökenlilerle etnik Ruslar arasında mesafe giderek açıldı. Bölgede Rus nüfusun sayısı ise sık sık değişiklik gösteriyor. Krasnodar, Stavropol ve Adige Cumhuriyeti'nde yoğunlaşan Ruslar, Kuzey Kafkasya'da genel nüfusun önemli bir bölümünü oluşturuyor. Her ne kadar Kuzey Kafkasya'daki cumhuriyetlerde resmi dil Rusça olsa da bölgede yirmiden fazla yerel resmi dil anayasayla güvence altına alınmış durumda. Moskova yüzyıllardır Kafkasların etnik yapısını lehine değiştirmek için büyük çaba sarf etti. Ancak bunda başarı sağladığını söylemek zor. Zira aksine yakın tarih Kafkaslara Ortodoks Hristiyan kimliğiyle giden fakat kısa sürede din değiştiren örneklerle dolu. Bölgede yaşayan etnik Ruslardan Alexey Gorbunka, Müslümanlığı seçmesinin ardından ismini Abdullah olarak değiştirmiş.
Всевышний Аллах устанавливает. Э, вот какой народ, такой, такая и власть.
Dağıstan'da bir süre ailemle yaşadım. Bölgedeki çatışmalar nedeniyle annem ve babam buna karşı çıkmıştı.
И сейчас у нас, альхамдулилля, намного лучше власть, чем была до этого.
İnançlı bir insansanız bomba patlaması ya da çatışma gibi ufak meseleler sizi etkilemez.
Во времена Советского Союза религия вообще была запрещена, она была под запретом.
Neticede Allah'ın dediği olur. Ailem için de çok endişelenmedim. Bu tarz sorunlar dünyanın her yerinde var.
И Всевышний Аллах развалил же эту большую, мощную машину коммунизма.
Burada basın yayın araçlarının bu sorunları kendi istediği gibi işleyerek olanları büyüttüğünü görüyoruz.
Без всякой войны, без ничего, просто сменилась власть, и все, когда пришло время.
Rus gazetelerinden okuduğumuz Dağıstan'la orada gördükleriniz arasında o kadar büyük fark var ki.
Если сейчас власть, альхамдулилля, она не самая лучшая, но в такое время, сейчас покажите, где сейчас, например, идеальная страна, где проблем нет.
Ancak Rus halkı genelde entelektüel zeka sahibi ve kültür birikimi bol insanlardan oluşur. O nedenle ufak bir azınlık dışında bölgeye dönük önyargıların kırılacağına inanıyorum.
Нет же такой страны сейчас в мире. У нас, альхамдулилля, не хор-, ну, как бы, хорошие наз-, назвать можно.
Kafkas halkları şiddet yanlısı değil, iyi kalp taşıyan insanlar.
Bölgede çok sayıda farklı etnik grubun yaşaması hem idari anlamda hem de eğitim camiasında ciddi sıkıntılar doğuruyor. Dağıstan'da baskın iki etnik grup Avarlar ve Darginler, Cumhuriyet'in idaresinde yazılı olmayan bir dönüşümlü idare biçimini benimsemiş görünüyor. Kuzeybatı Kafkasya'da ise Abhazlar, Adigeler ve Ubuhlar etkin. Osmanlı döneminde ve öncesinde Türk kültürünün etkisini de derinden yaşayan Kafkas halkları arasında Azeriler ve Ahıska Türkleri günümüz Türkçesine en yakın Türkçeyi konuşuyor.
Osmanlı'nın son dönemlerinde ve Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde güneye büyük göç veren Kafkas coğrafyasına mensup halklar Türkiye içinde de önemli bir ağırlığa sahip.
Kafkaslardaki Müslümanlarsa uzun yıllar boyunca Sovyetlerin baskısı altında yaşadı. Her ne kadar Sovyetlerin dağılmasının ardından belli haklara sahip olsalar da Müslümanların halen çözülmeyi bekleyen birçok sorunu var.
Sovyetler Birliği'nin baskılarına yetmiş yıl boyunca göğüs germeye çalışan Müslüman topluluklar bu dönemde edindikleri Rusça sayesinde ortak bir dilde anlaşma imkanı yakaladı. Çariçe Katerina'nın Orenburg'da kurduğu Muhammedan Ruhani Meclisi ile başlayan örgütlülük, Sovyetler döneminde Orta Asya ve Kafkaslar'da kurulan Müslüman birlikleriyle devam etti. Ancak Müslümanlar için geniş özgürlük Sovyetlerin dağılmasıyla başladı. Azerbaycan, Özbekistan, Kırgızistan ve Tacikistan gibi Müslüman cumhuriyetler bağımsızlığına kavuştu. Rusya Federasyonu dahilinde kalan Müslümanlar Sovyetler döneminin baskılarından kurtuldu. Sıkıntılarsa halen sona ermiş değil. Özellikle eğitim ve ibadet başlıklarında hükümetin iradesi mevcut sorunları çözmeye yetmiyor. Rusya'ya üniversite okumak için gelen Suriyeli Mahmut Hamza bir daha ülkesine dönmedi. Moskova Devlet Üniversitesi'nde matematik tarihi profesörü olan ve otuz beş yıldır Moskova'da yaşayan Hamza, Müslümanların ülke idaresinde yeteri kadar rol alamadığı inancında.
ممنوعة تقريبا تماما، والمساجد معظمها أغلقت وتحولت إلى يعني قاعات وإلى آخره.
Müslümanlar başından beri bu topraklarda yaşıyordu. Tataristan ve daha kuzeyde olduğu gibi Kafkaslar'da yüzyıllardır Müslümanlar var.
بعد طبعا انهيار الاتحاد السوفيتي في عهد في عهد يلتسن في الحقيقة صدرت قرارات مهمة لصالح حرية الأديان،
Açıkçası Sovyetler dönemi bu kültüre ağır bir darbe vurdu. Camilerin büyük bir bölümü kapatıldı. Açık kalanlar konferans salonuna çevrildi ya da başka amaçlar için kullanıldı.
وتم إنشاء عدد كبير من المساجد في موسكو وفي روسيا لأول مرة بعد سبعين عام من الحكم السوفيتي.
Federasyonun kuruluşu sadece Müslümanlara değil Hristiyanlara da geniş serbestiler tanıdı. Ancak sonradan bu denge Müslümanlar aleyhine bozuldu. Şu an ibadetle ilgili ciddi sıkıntılar var.
ولكن هذه الفترة لم تطل كثيرا، ومع مع مجيء بوتين بدأ هناك في بعض المجالات يعني يمكن يكون في مضايقات لبعض النشاطات الدينية، ولا توجد هناك يعني حرية في إنشاء المساجد في كل الأماكن.
Rus devletinin geleneksel yapısında da Müslümanlara karşı açık bir tavır alınmış olduğunu görüyoruz. Bu nedenle ülke idaresinde de etkin bir rol alınamıyor. Bu ciddi bir sorun. Rusya Müslüman dünyasındaki son halk hareketleriyle ilgili de maalesef iyi bir sınav veremedi. Baskıcı rejimlerle ittifak kurduğu imajı doğru olmadı.
هناك يعني نشاطات معادية للمسلمين على ما.
yirmi milyon Müslümanın yaşadığı Rusya, İslam Konferansı Örgütü'nün de gözlemci üyesi. Ancak Kremlin, örgütün Müslümanların yaşadığı sorunlarla ilgili nazik uyarılarını görmezden geliyor. Çelyabinsk İslam Derneği Yönetim Kurulu üyelerinden Hasan Valunin'e göre Rusya'daki Müslümanların organize olma aşamasında sorunları bulunuyor.
Как живется
Müslümanların da kendi aralarında farklılıkları var. Eğer kendi halinde Müslümansanız bir sorun yok. Fakat toplumsal bazı talepleri olan bir Müslümansanız her şey göründüğü kadar kolay değil. Mesela İslami eğitimle ilgili büyük bir sıkıntı yaşıyoruz. Hem hoca sınırlı hem de bu hocaları yetiştirecek kurumlar. İbadet yerleriyle ilgili sorunlar bitmiyor. Evet, Müslümanların nüfusu hızla artıyor. Slav kökenlilerden de İslam'ı kabul edenler çok fazla ve inşallah Rusya'nın genel nüfusunda dengeyi yakalayacağız. Ama eğitim olmazsa, örgütlenme olmazsa başarı sağlamamız çok zor.
Çeçenistan'daki gelişmeler bölgedeki çatışmaların yoğunluğunu yitirmesinden bu yana dünya gündeminde fazla yankı bulmuyor. Ancak Kuzey Kafkasya'daki sorunlu bölgeyle ilgili tartışmalar da henüz bitmiş değil.
Trafiğin normal seyrinde akıp gittiği bu sakin caddelerde bundan on dokuz yıl önce sadece palet sesleri yankılanıyordu. Modern binaların yerinde ise kullanılamaz hale gelmiş apartmanlar ve kamu binaları vardı. Çeçenistan'ın başkenti Grozny, barut kokuları içinde bir harabeyi andırıyordu. Sovyetler Birliği'nin dağıldığı karmaşa günlerinde bir milyon nüfuslu küçük bir özerk cumhuriyet olan Çeçenistan'ın bağımsızlık kararı dünya medyasında fazla yankı bulmadı. Ancak Kızıl Ordu'nun komuta kademesinde önemli yerlere gelmiş bir general olan Cahar Dudayev, Grozny'de yeni bir devletin temellerini atıyordu. Önce kendi derdine düşen ve Çeçenistan'daki gelişmeleri sessizce takip eden Moskova yönetimi bin dokuz yüz doksan dört yılında müdahale kararı aldı. Hava bombardımanında ilk hedef Dudayev'in kullandığı başkanlık sarayıydı. Kuzey Kafkasya'daki Rus birlikleri de Grozny'ye doğru ilerliyordu. Rus birlikleri Grozny'yi kuşattı. Bir süre direnç gösteren Çeçen gruplar taktik olarak geri çekildi. Ancak birkaç hafta sonra başlayan karşı saldırının ardından kente giren Rus tanklarından eser kalmamıştı. Kontrol yeniden el değiştirmişti. Kremlin Çeçenlerin gösterdiği direnç karşısında bin dokuz yüz doksan altı yılında pes etti. Dudayev'in öldürülmesinden dört ay sonra imzalanan Hasavyurt Antlaşması Çeçenistan için bağımsızlık yolunu açıyordu. Hasavyurt Antlaşması'na imza koyan isim Aslan Maşadov'du. Kızıl Ordu'da albay rütbesine kadar yükselen Maşadov, dönemin Rusya Devlet Başkanı Boris Yeltsin'le sorunların çözümünde silah kullanılmaması konusunda bir mutabakata varmıştı. Ancak silahlı grupları kontrol etmekte zaman zaman zorlanıyordu. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaşanan bir olay, Hasavyurt Antlaşması ile başlayan sürece de konulan bir nokta oldu. Şamil Basayev'in önderliğindeki bir grup, Maşadov'un muhalefetine rağmen Dağıstan sınırında bir köyü basınca Çeçenistan'da savaş yeniden başladı.
Kafkasya'daki uzlaşmazlığın uzun bir geçmişi var. Bugün olanları anlamak için yakın tarihte yaşananlara da aslında bir göz atmak gerekiyor. Bölge son yirmi yılda nelere sahne oldu? Gelin kısaca bir de buna bakalım.
Kafkasya'daki gerilim Çarlık Rusyası'nın bölgeyi işgal etmesiyle başladı. Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından yaşananlarsa Kuzey Kafkasya'yı dünyanın öne çıkan çatışma alanlarından birine dönüştürdü. Çeçenistan'ın bağımsızlık talebi üzerine patlak veren savaş bölgeyi kan gölüne çevirdi. Çatışmalar bin dokuz yüz doksan altı yılı sonunda imzalanan Hasavyurt Antlaşması'yla son buldu.
Anlaşma Çeçen lider Cahar Dudayev'in öldürülmesinin hemen ardından imzalandı. Tarihi anlaşmaya imza koyanlarsa dönemin Rusya Devlet Başkanı Boris Yeltsin ve Çeçenistan Cumhurbaşkanı Aslan Maşadov'du. Ancak barış fazla uzun sürmedi. bin dokuz yüz doksan dokuz sonbaharında Şamil Basayev'e bağlı birliklerin Dağıstan sınırını geçerek düzenledikleri baskın savaşın fitilini yeniden ateşledi. Rus jetleri Grozny'yi bir kez daha vurdu. on bir Eylül saldırılarının ardındansa dengeler Rusya lehine değişti. Çeçen savaşçıların giderek daha fazla dini söylemlere ağırlık vermesi, öldürülen militanlar arasında Arap savaşçıların da bulunması Moskova'nın uluslararası alanda elini güçlendirdi. Destek azaldıkça Çeçen gruplar da güç kaybetti. Çatışmaların yoğunluğu azaldı ve Çeçenistan'da Rus yanlısı bir yönetim kuruldu. Her iki savaş sonunda on binlerce kişi hayatını kaybetti. On binlercesi de mülteci konumuna düştü. Bölge bugün yeniden inşa sürecinde. Bu sürecin mimarı ise otuz üç yaşındaki genç Cumhurbaşkanı Ramazan Kadirov. Vladimir Putin'le sıcak bir ilişki içinde olan Kadirov'un eski direnişçilere karşı sergilediği sertlik politikası ise eleştiri konusu. Çeçenistan yakın geçmişle kıyaslandığında daha istikrarlı görülüyor. Ancak ayrılıkçı grupların mücadeleyi tüm Kafkasya'ya yayma stratejisi nedeniyle komşu cumhuriyetler İnguşetya ve Dağıstan diken üstünde. Sık sık saldırılara sahne olan bu cumhuriyetlerdeki durum Rusya'nın da en büyük güvenlik sorununu oluşturuyor.